Değerli misafirler, kıymetli çocuklarımız, sevgili öğrenciler. Hepiniz Esenyurt Belediyesi'nin ev sahipliğinde Beykent Üniversitesi Halkla İlişkiler Tanıtımı öğrencileri olarak düzenlenen Engel Tanımayan Kalpler etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün burada engellerin değil, kalplerin konuştuğu, sevginin ve sanatın bizi buluşturduğu özel bir anı birlikte paylaşıyoruz. Renklerin diliyle kurulan en güzel bağın hepimiz için ilham verici ve unutulmaz bir deneyim olacağına yürekten inanıyoruz. Katılım ve desteğiniz için teşekkür eder, keyifli ve anlamlı bir gün geçirmenizi diliyoruz.
Yok. Özel gereksinimi yoktur. Herkesin kıymetlidir ve her insan bir samanyolu gibidir diyoruz ve Samanyolu'nu söyleriz.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
Güzel mi? En sevdiğim. Yapalım mı? Boyalarını da kullanabiliriz. Bak burada çıkar. Olmuyor. Adın ne? Burak, memnun oldum ben de Ece. Bakalım mı önce bunlar neymiş? Aa, bak biraz.
Evet.
Burak, sence bu kitabın ana konusu ne olabilir? Efendim?
Başını ne renge boyamak istersin? Ne renk? Mavi. Seç bakalım mavi renk hangisi? Evet, çok güzel.
Aile var burada. Aileden de alabiliriz.
Bunu boyayalım mı? Saçlarını sarı yapalım. Sarışın bir kız olsun, olur mu? Esenyurt Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü'nde çalışmaktayım. Aynı zamanda da Beykent Üniversitesi öğrencisiyim. Bizim etkinlik yönetimi adlı bir projemiz vardı, dersimiz vardı. Bir etkinlik yapmamız gerektiği istenmişti bizden. Biz de grup arkadaşlarımız ve hocamızla birlikte, engelli çocuklarımızla birlikte bir etkinlik yapma kararı aldık. İlk desteği tabii ki Esenyurt Belediyesi yetkililerinden destek istedik. Sağ olsunlar bize ev sahipliği yaptılar. Esenyurt Belediyesi Engelli Koordinasyon Merkezi öğrencilerini davet ettik. Davetimizi de geri çevirmediler sağ olsun. Onlarla birlikte resim yapmak istedik. Daha çok aslında buradaki amacımız engelli çocukların özel bireyler olduklarından dolayı topluma entegre edebilmek, onları desteklemek, onları topluma kazandırmak, onların sosyalleşmesini sağlamak ve seslerini duyurmak için böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Esenyurt Belediyesi ve Beykent Üniversitesi İşbirliği içerisinde bu etkinliği gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu bizim için ilk etkinlik oldu. İnanılmaz keyifli anlar yaşadık. Sesimizi duyuracağımızı düşünüyoruz. Bu yüzden de daha fazla etkinlik yapmak için mücadele vereceğiz. Bizim projemizin adını Engel Tanımayan Kalpler olarak koyduk. Esenyurt Belediyesi'nde bir sürü etkinlikler yapılıyor. Bir sürü aktiviteler var. Onlara tavsiyem şu. Bütün etkinlikleri ve aktivitelere katılmalarını rica ediyorum. Onların sosyalleşmesi açısından, topluma karışmaları açısından, kendilerini daha özgür bir ifade edebilmeleri açısından bu şekilde bir tavsiyede bulunuyorum.
Böyle bir etkinlik yaptığınız için teşekkür ederiz. Yani beğeniyoruz yani böyle yerlere gelip de etkinliğe katılmasını. Sosyalleşmesi için, hani akranlarıyla, yaşıtlarıyla bir arada olması için birbirinin farkına varıyor yani ben böyleyim, bu böyle farkında. Farkındalığın farkına varıyor yani öylelikle.
Evet, yani güzel bir şey yapılmış. Yani çocukların gelişimi için ben de son derece memnun kaldım. Dikkatliler, ilgililer, çocuklarla birebir ilgileniyorlar. Resim çiziyorlar. Çok güzel renkli bir dünyaları var. Hepsi Bir kediyi bile mavi yapıyorlar, pembe yapıyorlar. Hoşuma gitti. Çocukların gelişimi açısından büyük bir etkisi vardır yani. Çünkü birebir bir ilgi gösteriyorlar burada, onlarla ilgileniyorlar. Bu tarz etkinliklerin devam etmesini dilerim.